Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz aslında 34. föye başlamıştık. Yani yamuğa biraz giriş yaptık. Ama şöyle bir baştan bir şeyleri hatırlamamızın yararı olacağını düşünüyorum. O yüzden yamuğun başından tekrar başlıyoruz. Şimdi yamuk dediğimiz dörtgen, iki kenarı paralel olan dörtgendi. Yani alt taban AB ile üst taban DC birbirine paralel oluyordu. Eğer bize dörtgenin yamuk olduğu söyleniyorsa alt tabanla üst tabanın paralel olacağını bilmemiz gerekiyordu. Ne demiş burada? A yamuğunun alt tabanı, C ise yamuğun üst tabanı demiş. Şurası alt tabanı, burası üst tabanı. Şimdi eğer bir dörtgende paralellik varsa U kuralı, Z kuralı, M kuralı, öncelikle bunları aklımızdan çıkarmayacağız. Yamukta da o zaman alt tabanla üst taban birbirine paralelse U kuralından A açısıyla D açısının toplamı 180 olacak. B açısıyla C açısının toplamı 180 olacak. Onun dışında dörtgen olduğu için bütün iç açılarının toplamı A, B, C, D'nin toplamı 360 olacak. Bütün dış açılarının toplamı yine aynı şekilde 360 derece olacak. Üst tabanın herhangi bir köşesinden alt tabana dik çizdiğimde çizdiğim diklik yamuğun yüksekliğini verecek. Ya da bu taraftan çizdiğimizde bu da aynı şekilde yamuğun yüksekliği olacak. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda bize ne demiş? ABCD yamuk, DC AB'ye paralel. Zaten bunu bilmemiz gerekiyor. AD DB'ye dik demiş. AD DB'ye dik. DC ile BC birbirine eşit. DAB 55 derece. X açısı kaç derecedir diyor. Şimdi şuraya bakarsak 90, 55 üçgenin iç açıları toplamı 180 olacaktı. Şu ikisini topladığımızda 145. 180'den çıkardık. O zaman burası 35 derece. Alt tabanla üst taban birbirine paralelse şurada Z kuralı yaptığımızda burası 35 derece ise burası da 35 derece olacak. Şurada ikizkenar üçgen var. 35 ise o zaman buradaki açı da 35 derece. Şu üçgene baktık. 35 ile 35'in toplamı 70. 180'den çıkardık. X açısı 110 derece geldi. İkinci soruya bakalım. ABCD yamuk, DC AB'ye paralel. DC ile AB birbirine paralel. CE açıortay.
DA DE'ye eşit. DA ile DE birbirine eşit. 40 derece, 45 derece, bize x açısını sormuş. Öncelikle şurada ikizkenar üçgen varsa üçgen iç açıları toplamı 180 olacaktı. 180'den 40'ı çıkardık. 140, 2'ye böldük. Burası 70, burası 70 derece. Başka ne yapabiliriz? Paralellik olduğu için şurada Z kuralını yapabiliriz. O zaman şu ikisinin toplamı ne geldi? 115. 180'den çıkardık. Burası 65 derece. Şöyle Z kuralı yaptık. Burası 65 ise burası 65. Burası 65 ise açıortay. Burası 65. Şunların toplamı 130 geldi. Şurası 130 derece. Paralel olduğu için B ile C'nin toplamı 180 olacak demiştik. O zaman X açısı 50 derece geldi. Şunu da unutmayalım. Eğer herhangi bir dörtgende alt tabanla üst taban birbirine paralelse, yani şunların paralel olduğu herhangi bir dörtgende açıortay paralel kenarın birinden başlayıp diğerine kadar uzanıyorsa, yani şurası açıortay bir paralelden başladı diğerine kadar uzandı. Şurada Z kuralı yapıp burası da nokta açısı deriz. Burası nokta, burası nokta. O zaman şuradan bir ikizkenarlık elde edebiliriz. Bunu da unutmayalım. İlerleyen sorularda karşımıza çıkabilir. Şimdi üçüncü soruya bakalım. ABCD yamuk. O zaman alt tabanla üst taban birbirine paralel olacak. DAB 30 derece, ABC 45 derece. AD 10 birim. Bize x'i soruyor. Şimdi öncelikle 30'u 45'e 60'ı gördüğümde hemen karşılarına dik çizmem gerekiyor. Özel üçgenden dolayı. Şuraya dik çizersem 30, 90, şurası 60. 90'ın karşısı 10. 30'un karşısı yarısı olacak 5. C'den de dik çizdiğimde şunlar birbirine paraleldi. Bunlar da birbirine paralel 90 derece. Şurada bir dikdörtgen oluşturduk. Yani burası 5 ise burası da 5 oldu. 45'in karşısı 5 ise 90'ın karşısı kök 2 katı 5 kök 2 geldi. Dördüncü soruya bakalım.
ABCD yamuk. O zaman ne diyeceğim hemen? Üst tabanla alt taban birbirine paralel. Burada zaten vermiş. DAB 70 derece, DCB 140, DC 6 birim, BC 10 birim. Bize X kaç birimdir diyor. Şimdi X'in uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Şöyle bir şey yapsak. Bunlar zaten birbirine paraleldi. C noktasından AD doğrusuna paralel bir doğru çizelim. Yani şununla da şunu biz paralel yaptık. Şurada bir paralel kenar oluştu. Burası 6 ise o zaman karşı kenarda 6 gelecek. Şunlar birbirine paralel. Burası 70 ise yöndeş açılardan burası da 70 olacak. Aynı zamanda 70 ise karşı kenarı da 70 olacak. Pardon, karşı açısı da 70 olacak şurası. Burası 70 ise buraya 70 kaldı. O zaman şurada ikizkenar üçgen bulduk. Burası 10 birimse şurası da 10 birim gelecek. X'in tamamı şurası 16 birim olacak. Evet, 5. soruya geçelim. <clears throat> ABCD yamuk, DCAB'ye paralel. Zaten yamuk dediğinde şunlar birbirine paralel olacaktı. DAB alfa demiş, ABC beta demiş. Alfa artı beta 90. AD 6 birim, DC 4 birim, BC 8 birim. Yukarıdaki verilere göre ABCD yamuğunun çevresi kaç birimdir? Yani AB uzunluğunu bulmamız lazım. Şimdi alfa artı beta'nın 90 olduğunu nasıl kullanacağız? Şöyle yapalım. Aynı bu soruda, yukarıdaki sorudaki gibi. Bunlar zaten birbirine paraleldi. O zaman C noktasından AD'ye paralel olacak şekilde bir doğru da ben çizdim. Şunlar birbirine paralel. O zaman burası 6 ise şu çizdiğim uzaklık da 6 olacak. Yöndeş açılardan burası alfa ise burası da alfa olacak. Alfa artı beta'nın 90 olduğunu bize vermişti. Alfa artı beta 90 ise o zaman şurası da 90 derece olacak. Üçgenin iç açıları toplamı. 6, 8 özel üçgen. O zaman burası 10 birim gelecek. Burası 4 ise burası da 4 olacak. O zaman AB kenarının tamamı 14 geldi. Çevresi demiş 14, 6, 4, 8, 20, 32 geldi burada.
Altıncı soruya bakalım. ABCD yamuk, ABDC'ye paralel. Yani alt taban üst taban birbirine paralel. AH BC'ye dik diyor. DAC HAB, yani şunlar birbirine eşit açıortay. DC'yi sormuş bize. Şimdi soruya baktığımızda şurayı bulmaya odaklanacağız. Şunu hatırlamamız lazım. Herhangi bir üçgende açıortay aynı zamanda yükseklik oluyorsa bu kesinlikle ikizkenar üçgen diyorduk. Şu kenarları birbirine eşit geliyordu. Dörtgene baktığımızda A köşesinden çıkan doğru hem açıortay hem burası yükseklik. O zaman bunu üçgene tamamlarsak, şöyle üçgene tamamladık. Buraya da ne diyelim? K diyelim. ABK üçgeninde açıortay aynı zamanda dikindi. O zaman ikizkenar üçgen olacak. Yani AB kenarının uzunluğuyla AK kenarının uzunluğu birbirine eşit gelecek. Burası 11 ise o zaman burası da 11 olacak. O zaman buraya 5 kalacak. Paralellik varsa aynı zamanda benzerlik yapabiliriz. Şuraya A dersek 5'in 11'e oranı 5 bölü 11 eşittir A'nın 11'e oranı A bölü 11, buradan A eşittir 5 geldi ki bize A'yı soruyordu. Evet. 7. soruya bakalım. ABCD yamuk. O zaman alt tabanla üst taban birbirine paralel. Bize burada onu söylüyor. AC ve BD köşegen. AC, BD köşegen. AE 3 EC'ye eşit. Yani EC'ye K dersek şurası K ise AE 3K olacak. Şurası 3K. AB'yi soruyor bize. X kaç birimdir diyor. Şimdi kenarları birbirine paralel olan dörtgenlerde aynı zamanda benzerlik de aklımın bir köşesinde bulunacak. AB ile DC birbirine paralel. O zaman şurada bakarsak kelebek var. K'nın 3K'ya oranı, K'nın 3K'ya oranı eşittir diyeceğim 8'in x'e oranı. Şurada K'lar sadeleşti. İç dış yaptık. X eşittir 24 birim geldi.
8. soruya bakalım. ABCD yamuk. O zaman ne dedik? Alt tabanla üst taban birbirine paralel. DC AB'ye paralel demiş. Tamam. DA CE'ye paralel diyor. Yani şununla DA ile de CE birbirine paralel. AB 18 birim, AD 12 birim, DC 6 birim. Bize X'i soruyor. Şimdi paralellik varsa dedik, benzerlik aklımızın bir köşesinde bulunacak. Şuradaki CE doğrusunu AD'ye paralel olacak şekilde şöyle uzatırsak. Şurada şununla şu paralel, bununla da bu paralel. O zaman şurada paralel kenar oluştu. Burası 6 ise burası da 6. Tamamı 18'di. O zaman burayı 12 kaldı. Burası 12 ise burası da 12 olacak. X'i buradaysa o zaman buraya 12 eksi x kalacak. Yine önceki sorudaki gibi şu iki üçgen birbirine benzer kelebek. Ne diyeceğim? 6'nın 12'ye oranı 6 bölü 12 eşittir x'in 12 eksi x oranı. Şunları sadeleştirelim. 1 bölü 2. İç dış yaptık. 12 eksi x eşittir 2x. Attık bu tarafa. 12 eşittir 3x. X eşittir 4 birim geldi. Evet, bir sonraki soruya bakalım. ABCD yamuk diyor. ACBD köşegen. ACBD köşegen. DH AB'ye dik demiş. DH evet AB'ye dik demiş. Doğru. EK AB'ye dik demiş. EK AB'ye dik. DC 20 birim. Şurası 20 birim. AB 30. Burası 30 birim. BH 40 birim. Buna göre X kaç birimdir diyor. Yine şekle baktığınızda bir kelebek görüyorsunuz. Şurada DCE üçgeni ile AEB üçgeni. Şurada bir kelebek var. Şimdi B'den DC'ye çizdiğim diklik uzunluk olarak 40 birimse o zaman K'dan çizdiğim dikliğin de tamamı 40 birim olacak. Neden? Paralel doğrular arasında istediğim yerden yükseklik çizeyim. Hepsinin uzunlukları birbirine eşit oluyordu. Tamamı 40 sa burası da 40 olacak. X'i burada. O zaman şurası 40 eksi x gelecek. Şimdi benzerlikte şöyle bir olay da vardı. Benzerlik oranı aynı zamanda üçgenlerin yardımcı elemanları için de geçerliydi. Şu üçgenle bu üçgen benzer üçgenler dedik. Benzerlik oranı ne olacak? 20'nin 30'a oranı.
20 bölü 30 eşittir. Ne dedik biraz önce? Benzerlik oranı aynı zamanda yardımcı elemanlar için de geçerliydi. 40 eksi x'in x oranı. 40 eksi x'in x oranı. Sadeleştirelim. 2'ye 3. İç dış yaptık. 2x eşittir 120 eksi 3x. Attık bu tarafa. 5x eşittir 120, x eşittir 24. Burada bir uyarı vermiş. Orta tabandan bahsediyor. Orta tabanı iki şekilde düşünebiliriz. Birincisi şu şekilde. Yamuk dediği için alt tabanla üst taban zaten birbirine paraleldi. Birbirine paralel olmayan kenarların herhangi birinin orta noktasından karşı kenara şunlara paralel bir doğru çizdiğimde karşı kenarı da iki eşit parçaya ayırır. Burada çizdiğim EF doğrusu yamuğun orta tabanı olur. Ya da paralel olmayan kenarların ikisinin orta noktaları verilirse bu orta noktaları birleştirdiğimde çizdiğim şu doğru yine orta taban olur. Buradan çıkaracağım sonuç şu. Bunlar birbirine paraleldi. Orta tabanda bunlara paralel olur diyeceğim. Şimdi orta tabanın uzunluğunu nasıl bulacağız? Şekle bakalım. ABCD yamuğunun orta noktalarını birleştirdiğimde EF doğrusu orta tabandı. Orta tabanın uzunluğu alt taban artı üst taban bölü 2. Yani A artı C bölü 2. Orta taban alt taban ve üst tabana paralel olacak demiştik. Yani şu üçü birbirine paralel olacak. Şimdi aşağıda bir şekil var. Burada da şunu gösteriyor. <clears throat> Yamuğun köşegenlerini çizdik. DB ile AC'yi çizdik. Orta tabanını da çizdik. EF doğrusunu da çizdik. Şu köşegenlerle orta tabanın kesim noktaları arasındaki uzaklık A eksi C bölü 2. Şimdi bunu ezberleseniz kolaylık olur ama ezberlemeden orta tabanla da üçgende orta tabanla da yapabilirsiniz. ABD üçgenine bakarsam ABD üçgeninde orta noktadan Paralel çizilmiş orta taban. Taban A ise o zaman şuradaki uzunluk EL uzunluğu A bölü 2 olacak. ACD üçgenine bakarsak orta noktadan paralel çizilmiş orta taban. O zaman taban C ise şuradaki uzunluk C bölü 2 olacak. Bize KL'yi soruyordu. A bölü 2'den C bölü 2'yi çıkaracağım. A bölü 2 eksi C bölü 2, A eksi C bölü 2 gelecek. Bilmenizde fayda var ama zaman kazandırır. Şimdi soruya baktık. ABCD yamuk. DC AB'ye paralel. Şunlar birbirine paralel. AC ve BD köşegen tamam. AE ED'ye eşit. Bu buna eşit. BF FC'ye eşit. Bunlar da birbirine eşit. O zaman neyi görüyorum? E ile F orta nokta birleştirilmiş. Burası orta taban. AB 18, DC 8. Yukarıdaki verilere göre EF demiş. EF'nin uzunluğu yani orta tabanın uzunluğu neydi? A artı C bölü 2. 18 artı 8 bölü 2. Artı KL uzunluğu demiş. Orta tabanla köşegenlerin kesim noktaları arasındaki uzaklık. Şunu soruyor. Bu neydi? A eksi C bölü 2. 18 eksi 8 bölü 2. Burası ne geldi? 26 bölü 2'den 13. 10 bölü 2'den 5. Cevabımız 18. Evet, diğer soruya bakalım. ABCD yamuk. DC AB'ye paralel. DC ile AB birbirine paralel. AE ve DE açıortay. AB 11, DC 7. Yukarıdaki verilere göre AD uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi burada bir yıldız yapalım. Şuraya bir yıldız yapalım. Yamuk, paralel kenar fark etmez. Yani karşılıklı kenarları birbirine paralel olan dörtgenlerde paralelin bir yerinden, bir köşesinden açıortay çıktı. Karşı köşeden şuradan bir açıortay daha çıktı. Açıortay olduğu için buna AA dedik. Buna BB dedik. Paralel doğrular olduğu için şunlar 2A ile 2B toplamı 180 olacak demiştik. 2'ye böldük. A artı B toplamı 90 geldi. Yani şurası A, burası B, A artı B 90. O zaman açıortayların kesimiyle oluşan şu aradaki açı da kesinlikle 90 derece olacak. Şimdi burada da A'ya A, B'ye B dersek 2A artı 2B 180, A artı B 90. O zaman şu aradaki açı kesinlikle 90 derece olacak. AD'yi bulmamız lazım. Şimdi şöyle yapalım.
DC ile AB birbirine paraleldi. E noktasından tabanlara paralel olacak şekilde bir doğru çizelim. DC ile şuraya F diyelim. EF birbirine paralel. O zaman şöyle Z kuralı yaparsak burası da nokta açısı olacak. Şurada bir ikizkenar üçgen geldi. O zaman şununla şu birbirine eşit. Aynı şekilde burada Z kuralı yaparsak burası çizgi ise burası da çizgi. Şurada bir ikizkenar üçgen geldi. O zaman bununla da bu birbirine eşit. Şuradaki 3 parça birbirine eşit. Burası da aynı zamanda orta nokta. Şuraya A dersem o zaman A dediğim uzunluk orta taban oldu. 11 artı 7 bölü 2. A eşittir 11 artı 7 bölü 2. Pardon. 9. Yani burası 9. O zaman burası da 9. Burası da 9. AD'nin tamamını istemişti bizden. 18. Geçiyoruz. Bakalım bir. Burada ne demiş? ABCD yamuk. DC, EF, AB üçü birbirine paralel. DC, EF, AB üçü birbirine paralel. BF ve CF açıortay. BF ve CF açıortay. AB 16, BC 8, DC 4, EF X. Şimdi burada C açıortay, B açıortay, iki tane açıortay kesişmiş. O zaman şuranın 90 derece olduğunu söylemiştik. EF paraleldi tabanlara. O zaman bu paralelliği şöyle uzatsak. Z kuralı, burası noktaysa burası da nokta. Şurada Z kuralı, burası çizgi ise burası da çizgi. Nokta nokta, burası ikizkenar. Çizgi çizgi, şu da ikizkenar. O zaman burası 4, burası 4, burası da 4. Şimdi ne yapmış olduk? Şurası BC kenarının orta noktası. Orta noktadan paralel çizdik. O zaman şu uzunluğun tamamı orta taban olacak. Orta tabanın uzunluğunu nasıl buluyorduk? Alt taban artı üst taban bölü 2. 16 artı 4 bölü 2 10. Bize şu orta tabanın uzunluğunu verecek. Burası 4 birim. O zaman x eşittir 6 birim olacak. 13. soruya bakalım. ABCD yamuk, yani alt tabanla üst taban birbirine paralel. Burada yine bir açıortay var. DEK ise AE 3K.
9 birim, 11 birim. DC yani şuradaki uzaklığı soruyor bize. Kaç birimdir demiş. Burada K'yı 3K'yı nasıl kullanabiliriz? Şimdi şu E noktasından şöyle uzatırsak şu doğruyla AB birbirine paraleldi. O zaman şunun tamamıyla bu birbirine paralel. Yani şu paralel olacak şekilde uzattık. Şuradaki kelebeği herkes görmüştür. 1'in 3'e oranı, bir şeyin 9'a oranı. Şuraya A dersek 1 bölü 3 eşittir A bölü 9. A eşittir 3 birim. Şurası 3. Şimdi demiştik ki eğer paralel iki doğru arasında açıortay bir paralelden başlayıp diğer paralele doğru uzanıyorsa kesinlikle Z kuralı yapıyorduk. Burası çizgi ise burası da çizgi. O zaman şurada ikizkenar üçgen geliyordu. 11 ise tamamı 11. 11'den 3 çıkardık. DC uzunluğu 8 birim. Evet arkadaşlar, geri kalan kısmını diğer videoda yapacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.